Merhabalar. Bugün Sırbistan'ın başkenti Belgrad'dan Novi Sad şehrine nasıl gidebileceğinizi anlatacağım. Ee, burada farklı alternatifler var tabi. Tur şirketiyle gittiyseniz eğer, tur şirketi bunu ilave bir paket olarak sunabiliyor. Veya özel aracı kurumlar var. Fakat bunların fiyatları yüksekti biz gittiğimiz zaman. Biz kendimiz gitmeyi tercih ettik. Yani kişi başı yüz dolar, yüz euro gibi fiyatlardı. Ee, hem bir macera olsun, hem de kendimiz deneyimleyelim, hem de daha ekonomik olsun diye biz kendimiz gittik. Ee, öncelikle bu merkezden şuradaki bulunan otogara gitmeniz gerekiyor. Bu otogardan sürekli Novi Sad'a otobüs kalkıyor. Ee, burada çok İngilizce bilen olmuyor. Yani gişe memurları genelde İngilizce bilmiyor. Ee, ama zaten konuşacağınız kısıtlı kelimeler olduğu için hani Novi Sad'a e, ekspres iki bilet, yani toplamda üç dört cümle söyleyeceğiniz için bir şekilde halledebiliyorsunuz. Zaten en zor kısmı bu. Ee, bazen burada öğrenciler veya başkaları oluyor, yardımcı olabilirler size. Ee, burada önemli olan ekspres otobüse bilet almanız. Çünkü diğeri çok uzun sürüyor. Ee, arada başka ilçelere, illere de uğruyor. Ee, onun için ekspres almanız gerekiyor burada. Ekspres aldığınız zaman bir sorun çıkmıyor. Rahat, gayet konforlu gidebilirsiniz. Yerel halka da karışmış olursunuz. En azından onların yanında seyahat edersiniz. Ee, Novi Sad kesinlikle görmeniz gereken bir yer. Yani çok farklı. Belgrad'dan da farklı. Daha böyle Avrupa'yı soyutlamış kendini bir şehir. Yani kesinlikle görün. Dediğim gibi merkezden otogara gidip e, Novi Sad'a giden ekspres otobüse bindiğiniz zaman hiçbir sorun kalmaz. Yani çok hatırlamıyorum ama ben iki kere gittim Sırbistan'a. İkisinde de otogardan Novi Sad'a gittim. Birinde eksprese bindim, birinde binemedim. O zaman bilmiyordum. Yani o zaman bayağı uzun sürmüştü. altı saat falan sürmüştü. Fakat ekspres olan çok daha kısa sürmüştü. iki saat civarı sürmüştü. E, tabii Novi Sad'a gittiğinizde bir gece kalmanız çok daha iyi olur. Çünkü e, Novi Sad'da sabahtan gidip akşam döndüğünüzde çok gezemiyorsunuz ya da çok yoruluyorsunuz. Şurada göstereyim ben hemen.
Novi Sad. Şimdi zaten gittiğiniz zaman başta bu kaleye çıkacaksınız. Petrovaradin Kalesi'ne. Sizin indiğiniz yer şurası. Şurada. Şu, tabii şu bölgelerde ineceksiniz. Ee, oradan buraya geleceksiniz. Zaten neredeyse öğleni buluyor. Öğleyi geçiyor bazen de. Buraya gelmeniz. Bu kaleyi komple şehri gören panoramik manzarası var. Aynı zamanda şu sokakları falan çok güzel. Şuradan geçtiğiniz sokak. Şu köprüden geçip kaleye geleceksiniz. Şu ufak köy, kasaba, eski kasabası çok güzel. Ee, sonra kaleye geldiniz. Yani bu öğleni geçer. Ee, Novi Sad'ı çok gezemeyeceksiniz. Onun için gelip burayı gezip ondan sonra gidip e, konakladıktan sonra ertesi günde şehri gezmeniz çok daha faydalı olacak. Çok güzel bir şehir. Özellikle zaten burada meydanı var. Fotoğraflarda hep görünen Meryem'in Adı Kilisesi'nin olduğu meydan. Hmm. Evet, şimdi daha yeni buldum. Ee, bu kaleden döndüğünüzde zaten şurası. Bu kilisenin olduğu meydan. Buradaki ara sokaklar, şu cadde çok keyifli gezmesi. Özellikle biz gittiğimizde e, heh, şu apartmanda sanırım. Buraya bir bakın. Pardon, orası değil. Şu tarafta, evet. Şunlardan biri. Airbnb ile tutmuştuk. Çok güzel manzarası var. Direkt kiliseyi karşıdan gören bir daireydi. Şurası olabilir, evet. Gayet güzeldi. Söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi Novi Sad'da da gene bindiğiniz yere doğru gidip şurada otogarı var. Otogardan tekrar binip Belgrad'a dönersiniz. Ama muhakkak görün derim. Sorularınız varsa gene yorumlarda yazabilirsiniz. İyi eğlenceler.